Peki Lübnan'da neler oluyor? İsrail füzelerinin, İsrail uçaklarının ve İsrail tanklarının hedefinde. Halk T V haber ekibi de şu dakikalarda Lübnan'da, Beyrut'ta bizi bekliyor. Mustafa Kemal Erdemol ve Murat Kibar haber ekibimiz şimdi Evet, gördüm Mustafa Kemal abimizi de şu anda yayında. Hoş geldin sevgili Erdemol abimiz. Nasıl oralar? Aslında soru sormak istemiyorum. İşin <laughs> uzmanı sensin.
Hoş bulduk sevgili Ekrem.
Bugün neler gördün? Ne durumda Beyrut ve Lübnan?
Estağfurullah. Evet, yani işte duyduğun her şey neyse onların hepsini burada yaşıyor ve görüyoruz sevgili Ekrem. Savaş tabii ki ortamı var. E, fakat e, Beyrut'un e, aslında çok tuhaf bir e, çelişik hayatı da var bir yandan. Çünkü bir tarafında Beyrut'un kent olarak Beyrut'un e, hiç savaşın uğramadığı yerler var. E, ama öte yandan da kıyasıya e, savaşın sürdüğü yerler var. E, bunları daha önce de e, söylemiştim. Yani çok çelişik bir e, durum e, aslında e, yaşanıyor burada. Tabii şimdi asıl meselemiz İsrail'in saldırganlığı kuşkusuz ve e, bugün de saldırısı devam etti. İsrail'in e, daha çok sınır e, bölgelerinde Hizbullah güçleriyle İsrail askerleri ordusu e, çatışıyor. İsrail e, dün sabaha karşı Manas sınır kapısındaki yolu iletişime kesti. Bu binlerce göçmenin orada tıkışıp sıkışıp kaldığı anlamına geliyor. Bu da ayrı bir sorun. Hizbullah'ın belki de Nasrallah'ın ölümünden sonra en büyük ikinci hedefi olan Hişam Safiyettin, biliyorsun yeni liderdi. Onun da önceki gün bizim de tanık olduğumuz, en azından gürültüsüne tanık olduğumuz bombalı saldırı sonucu, sığınak delici bombayla yapılan saldırı sonucu öldüğü iddia ediliyordu. Bir süredir biliyorsun. Aynı Nasrallah'ın ölümünde olduğu gibi Hizbullah yine sessiz ama İsrail ısrarla öldürüldüğünü söylüyor Safiyettin'in. Bu konuda bilgi veren televizyonlar da var. Arapça televizyonlar da öldürüldüğünü ilgili kaynaklardan aldıklarını söylüyorlar. Hizbullah'a yakın televizyon da aynı şeyi söyledi ama Hizbullah hala Safiyettin'in öldüğünü duyurmadı. Yani İsrail için çok önemli bir ikinci zafer bu. Bu saldırıda aynı zamanda Kudüs gücünün, yani İran devrim muhafızlarına bağlı Kudüs gücünün komutanlarından İsmail Kani de öldürülmüş oldu. E, bu tabii ki önemli bir gelişme. E, bir, bir gün önce de yine sabaha karşı yapılan bir eylemde de Hamas'ın İzzettin Kassam e, Tugayları sorumlusu Ali Said eşi ve iki kızıyla birlikte öldürülmüştü. Yani olanlar bunlar. Şimdi biz e, tabii sana sözünü etmiş olduğum Beyrut'un, şimdi sevgili Murat e, gösterecek. Beyrut'un, bak umarım görüyorsundur, her gün her saniye burada drone, İsrail dronları e, dolaşıyor havada. E, düşünebiliyor musun nasıl bir ortamda yaşıyor insanlar? Yani savaşa karışmamış bölgeler bile bir başka ülkenin e, sınırlarını rahatlıkla delip geçen bir drone e, gerçeğiyle e, karşı karşıyalar. Bak ileride e, Murat gösteriyor, dumanlar var. O duman sürekli tütüyor. Aynı yeri çünkü İsrail vuruyor. E, biz de bir ara orada çok yakınından geçtik. Hatta bir patlamanın yirmi dakika sonrasında biz de orada olduk Murat'la. İlginç görüntüler de kaydettik. E, yani Lübnan gerçeği diye bir şey var, doğru. E, Beyrut'ta sürüyor savaş bir, bir kısmıyla tabii ki bu arada. Yani şu, nasıl bir örnek versem keşke tabii asla benzemesin ama şöyle düşün lütfen sevgili Ekrem. İşte bizim Şişli'ye sürekli bomba yağıyor düşün. Orası bambaşka bir savaş alanı olmuş ama öte yandan Şişli'nin dışındaki her yerde hayat sürüyor, eğlence sürüyor vesaire. Beyrut şu anda öyle gerçekten de. Bir yanda her an başına bomba düşebilecek, drone'dan atılacak, e, füzeyle ölebilecek insanlar varken öte yandan da e, hayatını sürdüren insanlar da var. Yani zaten çelişik bir coğrafya bu çelişik durumuna uygun bir e, görüntü e, arz ediyor doğrusunu istersen. E, gelişmeler e, şimdilik bunlar sevgili Ekrem.
Mustafa Kemal Erdemol, Murat Kibar. Gerçekten önemli bir görevdeler. Şu anda kuş bakışı bulundukları yerden Beyrut'u görüyoruz. Ama kaç Beyrut var? Kaç farklı Beyrut yaşanıyor? Mustafa Kemal Erdemol da özellikle o farklılıklara vurgu yaptı. Peki.